Yılların deneyimi, güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç hemen şimdi. O'yes İnşaat, yıllardır destekleyen, her adımda seninle, hayallerini gerçekleştiren. Hayallerini ertelemeyi bırak. O'yes İnşaat sana güç katmak için burada. Yarına değil şimdi başla. Hayal etmeye, geleceğe doğru bir adım daha.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Akbük'ün Göktepe mevkiinde iki dönüm arazi içinde toplam altı tane tam müstakil villaların olduğu yerdeyiz. Daha önceden burada kelepir evlerimizden tanıtmıştık arkadaşlar. Hemen şurada iki tane güzel villamız vardı. Fiyatları yedi ile sekiz arasında değişiyordu. Onların hepsi satıldı. Şu an bir tane kaldı arkadaşlar. Bu da üst cephede, aşağıda değil. Oraya bazen böyle diyordunuz hani işte bunun yolu niye arada kalmış, fazla bir manzarası yok. Buraları soruyordunuz. İnşaat firmasının buradaki evleri genelde on on iki milyon arasındaydı. Şu an size tanıtacağım evim arkadaşlar gene tam müstakil sekiz milyon lira fiyatımız var. Evet, gerçekten kaliteli kelepir bir ev diyebiliriz. sekiz milyon dört artı bir. Bize ait özel otopark alanımız var. altı kişiye de ait arkadaşlar ortak bir havuzumuz var. Hemen bu balkonumdan da şöyle Ali kardeşimi yakaladım bugün. Kameranın arkasında o var. Figen'le Ender abi izinliler. <laughs> Burası şu an arkadaşlar Şampiyonlar Ligi. Sırada emlakçılar böyle bekliyorlar. Birazdan Ali kardeşim e, Vizyon Emlak çekecek. Hemen ardından Hakan Arabacı yolda, o da geliyor arkadaşlar. Gelen gelene bakalım kim satarsa herkes kalbinin ekmeğini yesin. Evet. Şimdi şöyle bir bahçemizi gösterelim Ali'cim. Ali dedi sağ olsun abi ben çekerim. Normalde kendim çekecektim. Bakın burada çok güzel büyük geniş bir bahçe alanımız var. Hemen otopark kapımızı göster Ali'cim. Otomatik açılır kapanır bir e, sistem takabilirsiniz ve aracınızla hop içeriye park edersiniz. Hemen karşıda da böyle çok güzel bir bahçe alanımız mevcut arkadaşlar. Bu sırada üç tane müstakil villa var. Aşağıda da üç tane, ortalarında da bir tane tek var. Şimdi evimiz e, ters dubleks diyeceğim ama bayağı bir ters dubleks olmuş bu. E, triplex hatta. Şimdi ana giriş kapımız böyle. Buyur gel Ali.
Hop. Buradan girişimizi şöyle bir yapalım. Elektriklerimizi de açmıştık zaten. Ben bir elektrikleri açayım. Aynen. Şimdi bu katta arkadaşlar şöyle bir antre alanımız. Önce bir burayı bir tanıtalım. Burada bir güzel böyle bir hol var. Buraya vestiyerinizi, ayakkabınızı vesaire rahat rahat koyabilirsiniz. Güzel spot led ışıklar, gömme buraya konumlandırılmış. Hemen bu tarafta güzel bir çift kişilik enine e, dar ama boya bayağı bir uzun arkadaşlar. Şimdi Ali bu tarafa geçtiğinde orayı da göstersin. Güzel çift kişilik bir yatak odası var. Bu katta iki tane yatak odam var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ve elektrikli açılır kapanır panjurlarımız da standart. Hepsi burada mevcut. Çift kapılı iki tane e, sürgülü kapımız var. Bir tane de burada güzel bir e, balkon alanı gibi bırakılmış ama orası ana giriş kapımızın olduğu yer. Ali sana zahmet hemen bu banyomuzu şöyle güzel bir boydan şöyle bir süzülerekten bir aşağı yukarı böyle bir tanıtıver. Gördüğünüz gibi burada bir duşakabinli Hilton lavabolu modern bir banyomuz mevcut. Hemen burada da bir tane de ekstradan da bir W C'miz var arkadaşlar. Acil durumlar için baktınız banyo dolu, burada W C hemen elinizin altında. Şimdi burada da bir tane çocuk odası diyebiliriz, genç odası diyebiliriz. İsterseniz ofiste yapabilirsiniz, home office kendinize. Burada güzel böyle bir dokuz metrekare odamız mevcut. Kat kaloriferi sistemleri gördüğünüz gibi çekilmiş. Duvarlarda gene tavanlarda çok güzel gömme spot ışıklar var. Ekstra da bir sarkıt lambamız bırakılmış. Şimdi nasıl yapalım? Aşağı ineceğiz, tekrar yukarı çıkacağız değil mi bir daha? Vallahi hadi bakalım biz aşağı inelim. Buradan şimdi salona geçiyoruz arkadaşlar. Evet, açık mutfak salonumuzun olduğu yere iniyoruz. Enteresan. Değişik bir ev, güzel. Hemen burada merdivenin orada bir tane bir W C'miz gene burada mevcut arkadaşlar. Toplam iki W C bir banyo oldu. Şurada merdivenin alt kısmında normalde biliyorsunuz bizim Türk mühendislerimizin olmazsa olmaz tuvaletler <laughs> genelde burada olurdu. O artık burada değil, güzel buraya yapmışlar. Ama çamaşır makinesi için, kurutma makinesi için buraya iki prizli bir yer bırakılmış. Şimdi seni şöyle hafif bir geriye alayım Ali. Şu de açıyı böyle güzelce alalım. Burada da şimdi burada bir kahvaltı masası koyabileceğiniz, yemek masası koyabileceğiniz güzel bir alan mevcut burada arkadaşlar. Gene led ışıklarımız çok şık burada yerleştirilmiş. Salonumuz böyle. Güzel geniş bir salon, açık mutfak salon. Hemen e, mobilya takımlarınızı buraya yerleştirip mutfağınızı da burada. Şurayı da şöyle bir açalım bakalım.
Açamadık. Kaldı öyle. Evet, açık mutfak salon zeminde. Buradan bahçe kata çıkıyoruz. Şimdi şöyle bir bahçemizi tanıtalım. Bahçemizde e, her yer aslında ıslak zeminle kapatılmış. Yukarıda ön tarafta hobi bahçeleriniz var arkadaşlar. Burada çok geniş bir böyle artık avlu diyelim, teras diyelim, balkon diyelim, yani ne dersek diyelim, burada her şey çok çok rahat gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Hatta ilerleyen zamanlarda bilmiyorum buraya böyle devasa dönebilecek bir pergole sistemi bile uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle devam ediyorum tekrardan. Bahçe payımızın alanımızı gösterelim. Orada çok güzel köşe olduğumuz için en büyük arsa payı burada. Şu gördüğünüz sokak lambası, bahçe aydınlatması diyelim. Sınırımız burası arkadaşlar. Burayı tamamen kapatabilirsiniz ama buradan muhakkak bir kapı vermeniz lazım. Çünkü hemen ileriden merdivenlerden Ali buradan gösterebilirsin istersen biraz sarkıp. Oradan merdivenlerden havuza inişimiz mevcut. Havuzumuzu da istersen bir yukarıdan göster sana zahmet. Havuz altı kişilik bir aile için fazlasıyla arkadaşlar yeterli. Bayağı büyük bir alan burada e, bırakılmış havuz için. Evet, vallahi evler hepsi taşıldı. Ne hikmetse az daha gidiyorduk. <laughs> İyi ki be çekmedin değil mi beni? Arkaya taklayı atıyordum ya arkadaşlar. <laughs> Şurada küçük bir şey varmış. O arada Ali de binayı çekiyor. Güzel, iyi yakalanmadık. Bu ne? Burada bir elektrik tesisatı bırakılmış ama herhalde belki yarın bir gün açılır kapanır pergole yaparsanız eğer o elektrikli sistemlerden onun altyapısı da hazır. Buradan bak çatılarımızı da gösterebiliriz Ali. Çatıların e, kalitesini, izolasyonunu zaten şuradan hemen görebiliyorsunuz. Öyle bir yağmur var, aklınız durur. Bugün şu an bile hatta gök gürüldüyor ilerlerden. Hemen yakalanmadan diğer arkadaşlarım da çekebilsinler burayı. Ali'cim buyur gel şöyle yukarıya çıkalım. İstersen durdur, merdiven çekimleri yapmayalım. Evet arkadaşlar, şu anda evimizin en üst katındayız. Bu tarafta hemen gene çok güzel bir ortak kullanım duşakabinli, modern, şık, geniş bir banyomuz mevcut. Emlakçı arkadaşlarımız işte bazen dikkat etmiyorlar. Artık kim geldiyse günah boynuna. Ben geldiğimde şu kapı açıktı. Dün gece yağmurdan şurası biraz ıslanmış. Giderken artık son giden Ali paspası çeker. Pera Emlak Hakan arabacıya söyle. Çok güzel geniş on dört metrekare bir yatak odası. Hemen burada da arkadaşlar yirmi metrekare harika geniş büyük bir yatak odası var. Bol bol ışık alıyor.
Şimdi buradan da güzel bir balkonumuz var. Balkondan da aradan da çok güzel. Şöyle gel Ali'cim. Buradan bir deniz manzarasını gösterelim. Hakan Bey merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Vizyon Emlak'tan sonra sizi alacağız. <laughs> Biz çekime devam. Ben hemen gireyim de hepinizden önce satayım burayı. <laughs> Evet. Güzel bir deniz manzaramız mevcut arkadaşlar. Meslektaşlar doldu. Hemen kelepir villa olunca akın akın Anadolu değil mi? <laughs> Evet. Buradan deniz manzaramız da var. Yarın bir günde şu karşıdaki villaların da çekimlerini tekrardan yapacağız güncel fiyatlarından arkadaşlar. Orası da kat mülkiyetini iskanını aldı burası gibi. Burada da müstakil villalarımız mevcut. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Selamlar, saygılar.